Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan ve babamla bugün Göztepe Beşiktaş maçına tepki vereceğiz. Baba senin maç öncesi yorumlarını alalım.
Vallahi bu sene Göztepe bize iki maçta da iki kez karşılaştık. İkisine de ters gelen bir takım. Hem ligde hem kupada e, bize hem ligde iki sıfır e, öndeyken dört iki ve kupa maçında da bizi elemiş oldu.
Yendi.
Ya ben bugün Beşiktaş'ın bu güzel, çok güzel bir atmosfer var. Çok güzel bir seyirci topluluğu.
Evet, evet.
Beşiktaş seyircisi de çok güzel bir yerde bekliyor. Çok güzel köşede.
Hava da güzel, zemin de güzel.
E, hava da çok güzel, zemin de çok güzel. Ondan sonra ben bugün Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Artık Beşiktaş'ın artık kazanması gerektiğini düşünüyorum.
Ben de. Bu maç, bu maç öyle bir de bu maç bence çıkış maçı da olacak.
Yani yani çıkış maçı olması gerekiyor.
Kazanmaya çıkış maçı da olabilir.
Ee, bu atmosferde Beşiktaş kazanacaktır diye düşünüyorum. Artık tak etti canımıza. Bizim de tak etti. Çünkü kolay değil. Kaç maçtır yeniliyoruz.
Evet.
En son Galatasaray'ı yendik. Son altı maçta bir galibiyetimiz var. O yüzden ben bugün İzmir deplasmanından ben Beşiktaş'ın galip geleceğini düşünüyorum. İnşallah güzel maç olur. Keyifli bir maç olur. Bu sefer Beşiktaş bizi üzmez.
İnşallah, inşallah.
Ee, kazanacağımız bir maç olur. Evet.
Evet, maç başladı. Beşiktaş'ımıza başarılar dileyelim.
Güzel bir maç olsun.
Güzel maç olsun ha.
Ve Beşiktaş'ın kazanacağı bir maç olsun inşallah. Yani kaç haftadır, altı haftadır yani galip doğru dürüst bir Galatasaray maçı haricinde galibiyetimiz yok.
Yok Masuaku ikinci, üçüncüye ya.
Aferin lan Mustafa.
Çok güzel pas attı.
Gol.
Gol be! İşte bu be!
Gol be!
Çok iyi gol oldu lan.
Çok güzel bir...
Çok güzel gol oldu ya.
Vallahi gol gelmeden gol dedik ya.
Mükemmel gol oldu. Mükemmel bir gol. Burada aslında bak Mustafa Mustafa çok güzel girdi.
Mustafa çok iyi girdi bak.
Şurada Chamberlain bak.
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 Bak işte.
Çok güzel pas. Çok güzel pas. Rashica da güzel çıkartıyor. Rafa Silva da mükemmel gol atıyor.
Mükemmel.
Rafa Silva da kendini geriye çekmiş çok iyi.
Evet evet çok güzel çekmiş.
Çok güzel bir gol ya. Çok güzel.
Bravo be bravo.
İnşallah diğer maçlara benzemez. Onlarda da öne geçmiştik.
Ya ama bu maçta iyi başladık ama ben zaten ben e, maçın başında da konuşmamda da söyledim zaten.
Maça çok iyi başladık.
Hani ben Beşiktaş'ın bugün kazanacağını düşünüyorum diye söylemiştim.
Ama her zaman Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyoruz.
Ama bugün hani iki maçta
Tabii bu ekstra bir şey olabilir. Motivasyon kaynağı için. Gerek yok Masuaku bunlara.
yapar onu.
O kadar gider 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 sonunda o çalımı yapmak zorunda yani. Gerek yok. Daha temiz oynayabilir. Oo! Çok uzaktan çok sürpriz bir şut vurdu ya.
Oba, o nasıl bir şey ya? Oba. O nasıl bir şey?
Direkten mi döndü? Mert mi kurtardı?
Direkten döndü, direkten. Direkten Mert kurtarsa öyle top yumuşar.
Direkten döndü Mert
Direkten döndü.
Evet, golün tekrarını gösteriyor. Chamberlain şuraya verir gibi yapıyor. Araya çok güzel oynuyor. Çok güzel, çok.
Altı tane Göztepe'linin arasından golü buluyor vallahi. Değil mi? Baksana.
Aynen, aynen. Yani çok hazırlanış bakımından çok güzel bir gol yani.
Evet, hazırlanış bakımından çok güzel gol.
Svensson.
Çok sert bir faul bu.
Ya bu ne ya?
Wellington
Yeter artık ya, sarı kart versene.
faulü Bokene'nin faulü.
Bizimkilerin hepsini yere atıyorlar, vuruyorlar, şey yapıyorlar ya.
Kullanacak Beşiktaş.
Hiç uyarma yok, bir şey yok ya. Ne bu abi? Kafes dövüşü mü ya?
Rashica yerde kaldı.
Gelen geçen bir ona vuruyor, bir ona şey yapıyor.
Bokene'nin faulüyle.
Bu ne ya?
Abi resmen dirseğiyle vurmuş ya.
Baksana resmen hem dirsek vuruyor, şey yapıyor, indiriyor adamı ya.
Ya bu sarı kart ya.
Bu olmaz ya. Bu kadar şey ne abi bu ya?
Bokene Rashica'ya faul yaptı.
Golü bulmamız Göztepe taraftarı ve seyircisini de bir nevi susturmuş oldu.
Tabii canım. Bence çok önemli, çok güzel dakikada gelmiş bir gol. Yani şöyle bir otuz beş kırkta da gelebilirdi ama ilk on dakikada bulmamız maçın seyri açısından da çok önemli.
on dokuz otuza yaklaştı ama halen
Bizim önümüzü açtı.
gökyüzü andırdı savunma arkasına doğru.
Offside değil mi bu pozisyon?
Romulo ceza sahası gol pozisyonu. Romulo aşırttı. Üst direğe çarptı, dışarı
Oo.
O üst direk ama bence offside bu pozisyon.
gitti top. Bayrak da havada bu arada. Romulo için
Aynen offside.
Tamam da offside zaten ya.
offside kararı var değerli izleyiciler.
Üst direğe aşırttı da ilk, ilk geldiği anda offside dedim.
Bokene'nin savunma arkasına yükselttiği topu hareketlendi Romulo orada
Adam en az üç metre önde. Bak.
Net offside.
işte.
Çok net offside yani. Adamın bütün gövdenin hepsi dışarıda. Ama burada bak şurada çekip şurada iyi aşırttı.
Göğsüyle indirdi, sağına çekti. Mert'in
İyi
Çok güzel.
üzerinden
görmüş kaleyi.
Şey bir oyuncu ya, boş bir oyuncu değil.
aşırttı, top üst direğe çarptı, dışarı gitti.
Yani şu bu işleri iyi yapıyor bak hop. Nasıl çekti görüyor musun? Defansı nasıl bir anda yatırdı orada.
Sonrasında da kaldırdı bayrağı havaya yardımcı hakem Romulo için.
Aynen.
Yani başka oyuncu olsa orada lak diye vurmaya çalışır.
Geldi Emerson, topu kaptı ondan.
Masuaku bugün kötü ya.
Sonrasında da Rashica'nın faulü var Emerson'a.
Çok gereksiz yani bindirmeler yapıyor. Biraz daha basit oynasa.
Göztepe serbest vuruş kullanacak.
Masuaku o gereksiz çalımları çok yapıyor.
Çok yapıyor yani.
Gereksiz koşuları, driblingi.
Pjanic serbest vuruşu kullanacak Göztepe'de değerli izleyiciler.
Orada daha böyle basit ayağı toplarla çıksak daha güzel olacak.
Arkadaşları içerisinden uzaklarda ceza sahası dışında bıraktı, çıkmasına izin verdi.
Kaleci, yine kaleci çok tehlikeli hareketler yapıyor şu anda.
Kaleci böyle bir iki açılırsın, üçüncüde bir sektirirsin golü yersin.
Kale vuruşu kullanacak Göztepe.
Aynen öyle. Aynen. Ama ikidir güzel yerde duruyor. Çok önemli yerlerde duruyor. Bu bence penaltı değil.
Pjanic arasında yaşanan
Bence de değil. Yani orada elini
Yani çünkü
o an.
elini rakibinin arasına koyuyor, hiç bakmıyor bile.
topa tabi tabi top şey bile topu bile bence görmüyor.
Aha.
Rafa Silva'ya nefis yine
Çok güzel aldı, önüne attı. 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 Attı be.
Attı be. Atar. Atar ama offside'ı da verir hakem.
Offside mı?
Nasıl offside ya?
Tüh. Nasıl offside ya?
Bir daha bakmak lazım ya.
Nasıl offside?
Ulan bunları da hiç kaçırmıyor. Nasıl süratleniyor değil mi?
Plastik dokunuşla topu önüne aldı.
Evet, çok iyi, çok iyi. Bir bakalım.
Offside.
Offside.
Sarktı Samsun'un arkasına.
Çok net offside. Evet, ilk yarının sonlarına doğru geliyoruz.
Bokene.
kırk dokuz artık kırk beş artı beşinci ellinci dakikadayız.
Bir uzun top daha. Aşırttı Emerson, kimse yok çevresinde Göztepe'den.
Vallahi ben yorumlarımı yapmaya başlayayım. Beşiktaş'ı çok güzel gördüm. İstekli.
İyi oynuyoruz yani.
Golü de attık. Yani maçı da golden sonra da böyle bir çöküş de yaşamadı Beşiktaş. Dengeledi oyunu.
Oyunu dengeli de evet.
Ama benim sevmediğim bir şey var. Hakem inanılmaz kötü maç yönetiyor. Beşiktaş'ın faullerini vermiyor. Hiçbir şey olmayan pozisyonlarda faul veriyor.
Verdiği faullerde ters.
Yani çok saçma, Göztepe'ye yaranan, yaranmaya çalışan bir hakem var ve Beşiktaş'ı ezmeye çalışan bir hakem.
Beşiktaş.
Hem hakemi yeneceğiz hem de Göztepe'yi yeneceğiz diyorum.
Maçın da ilk yarında bitmesini bekliyorum.
Svensson.
İyi top oynuyoruz ama. Hani baktığında bir deplasmana bakarsan kötü top değil.
Çok iyi top oynuyoruz. Çok iyi top oynuyoruz bence. Bir de önceki maçlarla kıyasladığımızda gerçekten iyi top oynuyoruz.
Hacı Ahmetoviç geriye döndü ve Ozan Ergün de ilk yarıyı
Evet.
Evet, ilk yarıda bitti.
bitirdi değerli izleyiciler.
Baba senin ekleyecek bir şey var mı
Göztepe
Yani bir şeyim
topa?
sıfır, Beşiktaş bir.
yok. Yani güzel top oynuyoruz. Yani ayağa pas yapıyoruz.
İlk yarının sonucu
Sakiniz. Evet,
İstekliyiz.
onuncu
istekliyiz.
Güzel.
dakikada
Şu anda Rafa'yı gösteriyor.
İkinci yarıya hevesle bekliyorum ben yani.
Yani inşallah ikinci yarı daha da güzel, daha da böyle istekli olup ikinci golü bulup şuradan üç puanla ayrılmak istiyoruz.
Beşiktaş soyunma odasına bir sıfır önde gidiyor Göztepe karşısında. Göztepe'nin de ilk yarıda Ozan Ergün ilk
Hadi bakalım.
Evet, ikinci yarı başladı.
düdüğünü çaldı ve Göztepe ikinci yarıya
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Beşiktaş'ımıza başarılar dileyelim.
başladı değerli izleyiciler.
Ya Rashica ne gerek var öyle bir şey ya.
Göztepe Emerson aldı tekrar.
Sen sanki görerek atabiliyorsun da arkası dönük pas atacak.
Anthony Davis.
Sanki görerek atabiliyor.
O gün Mustafa savunuyor onu. O gün topu kurtardı. İkinci hamle. Doğan'ın ortası geldi. Ceza sahası.
Evet.
Chamberlain. İsmail!
Oo, çok güzel gol attı.
Mükemmel bir gol.
Bu nasıl bir gol ya?
Müthiş bir gol.
Çok şok bir gol oldu daha. kırk üçüncü saniye ve mükemmel bir gol attı adam yani.
İsmail Köybaşı.
Bu ne abi?
Makas hareketiyle
Böyle gol mü yenir ya?
Al işte.
topu ağlara yolladı İsmail.
Kime söyleyeceğim şimdi ben bu? Kime kızayım ben burada?
Rashica'ya gelene kadar oğlum orada beş yüz kez pas yapıldı. Yani
Göztepe taraftarının sevinci ikinci yarının hemen başında.
Orada Mustafa geçtikten sonrası arkası boşa düştü.
çok güzel gol attı.
Çok güzel gol attı.
Göztepe beraberliği yakaladı değerli izleyiciler.
İşte bak bunu sevmiyorum ya. Bunu sevmiyorum. Daha ikinci yarının ilk başında daha on bir kişiye ayağımıza daha top değmeden gol oldu.
Eski takımına karşı, Beşiktaş'a karşı İsmail harikulade vuruyor topa.
Ve çok enteresan bir şut yani.
Yani inanılmaz yere gitmiş
Diyecek bir şey yok ya.
Sezonun en güzel golleri.
ya. <clears throat> Şimdi gol, Beşiktaş çok çabuk golden sonra demoralize olan bir takım. Yani yani orada bir önceki maçlardan biliyoruz.
Tabii tabii.
Hani orayı bir türlü yönetemiyoruz.
Evet, Doğan.
Yani hemen
Yani şimdi öndeyken hemen gol yemek sonrasını toparlayamıyor Beşiktaş.
Emerson.
İşte o çok sıkıntı. İşte o yüzden bir de golün geldiği dakika tam kırk beş artı, yani kırk beş artı nokta otuz, kırk üçte gol geldi yani.
ya oğlum kırk beş
Tam kırk, kırk üçüncü saniyede gol oldu ya.
ya, yani kırk saniyede gol yedi.
Aynen kırk saniyede gol oldu. Santra'dan sonra gol yedin. İşte böyle durum olunca bir afalladı takım.
Meliton.
Ya takım bu, bu hallerde şöyle bir, bir salaklaşıyor yani. Ne yapacağını bilemiyor.
Vuramıyor.
Ya Semih neyi bekliyorsun ya?
Semih tekrar. Jetson arada gol pozisyonu.
Çok güzel pas. Ah be!
Chamberlain'e yaklaştı.
Ya Chamberlain at şunu ya.
Dakika altmış ya. Çok da güzeldi köşe.
Mateusz Lis yeşillenmedi.
Çok güzel pas verdi orada şey.
Alex Oxlade-Chamberlain'e değerli izleyiciler.
Fernandes. Ya Chamberlain atman lazım bunu ya. Birini alamıyorsun.
Ogün'ün pası Romulo. İçeriye baktı Romulo. Ortayı yaptı. Kafa Kubilay'dan Mert kullandı.
Aha.
Gol mü oldu?
İsmail vuruyor kaleye.
O ne oluyor?
Aa!
Oo!
Paralel gitti.
Vallahi girmedi top.
Girmedi top.
Girmeyince girmiyor demek ya.
Vallahi girmedi.
Beşiktaş'ta şimdi Rafa Silva.
Aha, aha.
Lan bu yine
Mateusz Lis
Ulan yine
çıktı
Yine
çıktı ya.
ya.
çıktı kaleci, yine çıktı.
Başa karşıladı.
Abi altmış beşinci dakikada inanılmaz bir pozisyon oldu.
Göztepe ikinci gole yaklaştı. Müthiş bir pozisyon.
Top girmedi.
Çok büyük bir tehlike Beşiktaş kalesinde.
Girmedi. İşte dönüm noktası bu maçın bence.
Masuaku yerden Semih ayakta kaldı.
Çok iyi. Aha attı valla.
Kaleyi gördü.
Ah be!
Ya yuh be, bunu atacaksın ya.
Semih Kılıçsoy çok çabuk döndü.
Ya Semih bunu atman lazım Semih ya.
Sert demesine rağmen
Ya kaleyi karşında görmüşsün artık, bunu atacaksın ya.
Abi bomboş ya.
Vurduğu şuta bak ya, nereye vurmuş ya.
Çok çok kötü vurdu. Çok kötü vurmuş ya.
Görevlilere vurmuş.
maç bitti değerli izleyiciler.
Evet, maç bitti. Ee, baba senin maç sonu yorumun?
Yani maçın hakkı da burada. Skor orada yazıyor.
Vallahi dediğin gibi ikinci yarı Beşiktaş kırk beş artı kırk üçte golü yedikten sonra rakip kaleye gitmekte o kadar çok zorlandı ki
Hakkı belliydi bu maç.
Evet evet.
hiçbir şey yapamadı.
Zaten ilk yarıda da bence zorlandı. O golden sonra.
Yani ilk yarıda hani ilk yarıda hani oyun olarak yine iyiydi. Sana Göztepe'yi de yaklaştırmadı ama şunu söyleyeceğim. Hocanın yaptığı oyuncu değişiklikleri bana göre skandal.
Bence de çok saçma.
Çünkü sen bu oyunu kazanman gerekirken sen stoper alıyorsun. Yok oradan şeyi çıkartıyorsun. Son dakika hele doksan artı beşte Fahri Kerima'yı alıyorsun. Hani saçmalık yani.
Saçmalık ötesi yani.
Hani al çocuğu seksen beşte al. Ya bir şey kaybetmezsin. Beşiktaş zaten şampiyonluk yarışında yok. Oyunda yok. Lig üçüncülüğünde bile yok bana göre.
Yok yok.
Tamam mı? O yüzden hani böyle oyuncuları kazanman gerekirken çok da oyuncuya doksan artı beşte oyuncu sokuyorsun.
Kazanamıyor. Lig olamaz.
İşte gidiyorsun stoperi değiştiriyorsun. Yok şuradan e, Tayyip Sağla'yı alıyorsun. Ya bence çok yani çok da hoca üstüne tabii gitmek istemiyorum ama Beşiktaş kötü top oynuyor. Yani iyi gitmiyor.
Çok kötü top oynuyor. Yani reaksiyon gösteremiyor Beşiktaş. Sorun var. Bunun çözülmesi lazım. Oyuncularla mı çözüyor, hoca mı çözüyor?
Ya işte söylüyorum
Yönetim bir şekilde çözülmesi lazım. Ya bu bu şekilde baba <laughs> lig devam ederse Beşiktaş gitgide aşağı doğru gidiyor.
yani gidecektir.
Kusura
Hoca
Ligin
bakmasın yani.
artık kazanmayı düşünmesi lazım. Hep beraber beraberliği düşünüyor.
Evet evet Doğukan doğru düşünüyor.
Bu maçı özellikle alması lazım.
Ya bu maç tamam, Göztepe zor bir maç. Zor bir deplasman. Ama yani kazanman gerekiyordu. Çıkış maçı olması gerekiyordu.
Tabii ya.
Taraftar da o kadar gelmiş. Yazık oldu onlara da.
evet yapamadı. Beşiktaş'ın düşüşü devam ediyor.
Devam ediyor.
Maç kazanamama e, olayı da devam ediyor. O yüzden e, önümüzdeki artık maçlara bakacağız. Ligin son altı maçına bakacağız. altı maç bitse de bir an önce de kurtulsak bitse bu lig.
<laughs> Aynen aynen. Evet, kanalımıza abone olup yorum yapıp bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.